Neden? Bu ne lan?
Bir şey değil mi? Süleyman abi ikidir bize yamuk yapıyor.
Yo yo ben onu konuşacağım o mevzuyu.
Aldattın mı beni?
Tamam tamam. Bu neymiş bakalım?
Bunu yaptın mı bana?
Yeni silah mı geldi? Ne gelmiş olabilir ki bu oyuna? Gerçekten Valorant'ı şu şekilde böyle dizi olarak izlemek isterdim bu arada. Bence Valorant'ın ilk ba- evet ilk başlardaki bu Omen'un hikayesi, Cypher'ın hikayesini falan ben çok takip ediyordum da oyun işinde amına koyayım oradan böcük geliyor, oradan zehir atıyor, o gidiyor line up yapıyor.
Evet, Valorant sarıyor.
Ne oldu oğlum bu oyuna?
Çekeceğim otuz bir artık Eray ya.
Sakin izle.
Hikayeler Pulomor'a bağlanıyordu genelde senin.
Ekipte niye bir balgam sıkıntısı var bu yayında şu an?
Anlamadım ki ya.
<laughs> Herkeste bir balgam var.
Why we fight back diyor ki neden savaşa geri döndük?
Oo.
Helal lan.
Oğlum bu lan bu velet LoL'da kaçırıldı, buraya gelmiş, bu evrene gelmiş. Paralel evren işte.
Kim?
O
Ezreal mı?
Yoru. Güzel. Kurtar kurtar. Oğlum ne oluyor lan? Riot'a ne oldu?
Zaten iki tane var bu arada. Aha kırıldı mı bu? Burası lan oluyor ama bir şey geliyor daha.
Hammer mı o?
Aman Viper'ı kim şey yapıyormuş?
Ya kanka buraya ya duygusal bir an buraya.
Ben dedim ama seks şarkısı.
Öyle mi?
Öldürün bir insanı. Öldür abi. Vur hocam.
Türk birim sorumluya.
Oo.
Aha. Ben geldim beyler. Bu kim lan?
Yeni karakter.
O siktir. Tuğkan abi gelmiş.
Sova işte.
Sova ultili sova değil mi oğlum? Ulti açmış sova.
<laughs> Salak.
Yok.
O Viper ama.
He Sova, Sova ne alaka?
Yok oğlum.
He. Se, ne?
Sova oğlum bu.
Sona Sona.
Sova mı?
Sona Eray.
Sova <laughs> Beni ama. Ne topu mu şimdi? Ben anlayamadım. Ne ne oluyor? Kim iyi amına koyayım şimdi? Ne oluyor ya?
FETÖ arkadaki kanka bak.
Brimstone, Brimstone maskesiz.
Arkadaki görüyor musun? Ha, o o.
Ne amına koyayım? Ne anlamamız lazım? Hangisi kötü anlamıyoruz ki. Vur! Öldür! Öldür onu! Vur! Vur Viper! Vur! He!
William C K.
Adamın suratına Q'sunu açtılar amına koyayım.
Bu kadar basit.
Baby, can't you see?
Gene bir sikim anlamadık ama güzeldi.
Yine anlamadık ama güzeldi hocam. Bunu da beğendik.
Bu, bu sene de oynamayacağız.
Adamlar var ya paranın amına koyuyor ya.
Ama klonlarıyla savaştı sanki ya, değil mi?
Yok, e, chat'teki abiler beni düzeltti. Paralel evren olayı varmış burada hocam. Paralel evrenden dolayı böyle oluyormuş. Aman akıyım böyle geliyor da yine line up atıyor oradan Viper şeyini. Ben anlamıyorum ki. Şu oyunu